İnanın nasıl konuşacağımı e, yani iki gündür düşünüyorum esasında. Yani neresinden tutup neresinden acaba konuşmam gerekiyor? Çünkü olay şık değil. E, olay yani Türkiye Cumhuriyeti e, de ol, olacak bir şey değil. Belki ne bileyim bu Filipinler var, işte bilmem neler var, böyle hanedanlıkla, e, krallıkla, işte sultanlıkla yönetilen ülkeler falan var. Belki orada evet, orada buna benzer şeyler oluyor falan hani, ama diyorsunuz ki zaten hani böyle bir e, şey var, yönetim var falan bilmem ne, ama Türkiye Cumhuriyeti yani e, demokrasiyle e, ve parlament, ya parlamenter sistem yok şu anda, başkanlık sistemi var ama en azından e, bir şekilde böyle bir e, rejimle yönetilen ülkede bu olur mu diye düşünüyorsunuz. Yani buna e, büyüklere saygı olarak bakıyorsunuz, küçükle, büyüklere saygı, küçüklere sevgi falan diye bakmaya çalışıyorsunuz. Olmuyor, orada da bir şey sırıtıyor. E, sonra diyorsunuz ki yani evet, yani veli nimettir, ne yapalım, yani onun sayesinde milletvekili olduysan hem elini öpeceksin hem iki yüz lira harçlığı alacaksın diyoruz. Evet, yani Aydın'da olmuş, oldu bu olay. Aydın Denizli ot, otoba, otoyolunun açılışında oldu. Ha diyeceksiniz ki hani Aydın bu muydu oradaki en önemli? Tabii ki orada mesela Batman Milletvekili Ferhat Nasıroğlu'nun aile şirketi e, Fernas. Fernas'ın hani o yolu yaptığını, ondan sonra on yedi yıl e, garanti geçiş e, şeyi olduğunu, süresi olduğunu, her yıl yaklaşık dokuz buçuk milyar, yirmi dört milyon küsür araç geçişi garantisi var. Her yıl yaklaşık dokuz buçuk milyar ki bu artacaktır her yıl. E, yıl yıl. Neden? Çünkü dolar üzerinden olduğu için anlaşmalar, yani ödeme e, garantileri dolar üzerinden olduğu için doğal olarak bu dokuz buçuk, on milyar, on buçuk öyle gidecektir. Yani bir nokta üç milyar e, euroya mal etmişler. Yani yaklaşık olarak kırk beş milyar liraya falan mal etmişler ama on yedi yılda bir dört yüz elli milyar falan e, indirecekler cebe. E, işin bu tarafı var, yani bu tarafını da biliyoruz, hani söylüyoruz da. Ama orada hani bu açılışta bundan daha önemli miydi bu derseniz bence daha önemliydi. Çünkü esasında şu andaki e, şu anda nasıl bir e, yönetimde olduğumuz, nasıl yönetildiğimizi de gösteriyor. Evet, seyredelim.
Evet. Gördünüz. İstiyorsanız bir daha versin Cengiz yan taraftan <coughs> konuşurken. Şimdi bu gördüğünüz hanımefendi Seda Sarıbaş. Kendisi AK Parti Aydın Milletvekili. Daha önce de hala da zannediyorum Genel Merkez Başkan Yar- Genel Başkan Yardımcılarından, Ar Ge'den sorumlu başkan yardımcısı falan öyle bir görevi de var partide. Daha önce de partide başka görevler yapmış. En sonunda e, bunun karşılığını, e, çalışmasının karşılığını almış ve e, son seçimlerde Aydın Milletvekili olmuş AK Parti'den. E, kendisi e, Cumhurbaşkanı'nın işte bu açılıştan sonra, konuşmasından sonra e, artık tabii orada tam anlamıyla ne diyor, kendisini mi tanıtıyor, başka bir şey mi söylüyor <clears throat> bilmiyoruz. E, elini öpüyor bir büyük olarak ve e, Cumhurbaşkanı da cebinden e, genelde yaptığı, yani özellikle ama çocuklara ya da işte böyle şeyde falan dağıtıyor böyle para, e, çıkarıyor ve bir para veriyor. E, gördüğümüz kadarıyla da iki yüz lira veriyor ve şeyde teşekkür edip alıyor bayram harçlığı gibi. Yani diyeceksiniz ki ya boş verin espri falan güzel, hani işte güzel bir şey falan ama yani biri milletvekili işte bu hanımefendi, biri cumhurbaşkanı. Yani ne onun iki yüz liraya ihtiyacı var, ne onun el öptürmeye ihtiyacı var. Ya da neden? Yani diyorum ya işte anlayış şeyi farklı olmaya başladı. Yani ha yani ülkede o kadar çok şey var, hani bu mu eleştirilecek şey diyorsunuz. Eleştirmiyoruz zaten. Sadece e, böyle bir şeyin hani böyle farklı göründüğünü anlatmaya çalışıyoruz. Öyle yani el öpenleriniz çok olsun deyip geçmek lazım. Ne diyelim? Evet. Şimdi başında e, konuştuk. Daha doğrusu bu Aydın e, Afyon Milletvekilinin olayında, e, terörist başına beyefendi diyen milletvekilinin olayında konuştuk. Dedik ya bu, bu Abdullah Öcalan'ın serbest kalması, serbest bırakılması falan bunlar işin e, basamak kısmı. Esasında geri planda başka bir hesap yapılıyor. Özellikle de hesap anayasa değişikliği. Anayasa değişikliği için de AK Parti'nin, DEM Parti'nin milletvekilliğine, milletvekillerinin oy vermesine, evet oyu vermesine ihtiyacı var. Çünkü anca öyle değiştirebilir. Çünkü referanduma götürürse referandumda bunu geçirmesi çok zor. Onun için bu işi mecliste halletmek istiyorlar. Anayasa değişikliğinde bir basamak bu tabii ki Abdullah Öcalan'ın dışarı çıkarılması. Terörist başının, bebek katilinin, bize altını çizmek.